Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM marketlerde tuvalet kağıdı ve tuvalet havlusu fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Videomuza geçelim. Şöyle Aquan parfümlü tuvalet kağıdı BİM marketlerde değerli takipçilerim satış fiyatları üç katlı oluyor. yüz on dört lira elli kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Yani tuvalet kağıdı diyorlar. Bu da üç katlı on ikilisi BİM marketlerde yüz yedi lira elli kuruş. Solo'nun şöyle dev rulo havlu eşittir sekiz normal diyorlar. Bunun ise satış fiyatı altmış dokuz T L BİM marketlerde. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Markalı mega tuvalet kağıtları var şöyle. Satış fiyatı yetmiş dört lira elli kuruş. Selpak on altılı tuvalet kağıdı, şöyle size ürünü göstereyim değerli takipçilerim. İse satış fiyatı yüz dokuz T L. Tam banyo diyorlar. Büyük bir ihtimal kokulu olabilir. Blue markalı tuvalet kağıtları var. İki katlı diyorlar. on altılısı indirime girmiş. seksen dokuz T L BİM marketlerde. Blue markalı Natural sekizli tuvalet kağıdı ise değerli takipçilerim iki katlı diyorlar otuz dokuz T L. Şöyle devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Jumbo Rulo üç yüz yaprak diyorlar. üç katlı diyorlar. Bunları üç yüz yaprakmış pardon. Satış fiyatları ise otuz yedi lira yetmiş beş kuruş. Kağıt mendiller var. Bu da onlu üç katlı diyorlar. Bunun ise satış fiyatı yirmi bir T L BİM marketlerde. Markalı peçeteler var yüzlü. Bunun ise satış fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Şöyle bir ürün değerli takipçilerim. Servis peçeteler iki yüzlüsü ise on dokuz lira elli kuruştan on altı lira elli kuruşa düşmüş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bizlere destek olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.